Burada kavga çıkmış bu arada.
Valla.
Burada fena kavga var.
Abi baya aa
Bakalım kombineli abiler var mı burada?
niye vuruyor oğlum adamın kamerası?
Adam mikrofonu aldı gitti amına koyayım.
Abi ne oluyor ya?
Niye muhabire saldırmışlar ya?
Adamı böyle ezerler işte. Bugün bu mağlubiyet Ali Koç'a yazar. Bizim bu stadımız yol geçen anına döndü.
Ayıp ya. Aynen.
Ali Koç, seni biz yollayacağız oğlum. Seni biz yollayacağız lan.
Ondan sonra getiriyorsun bu stada bu adamları sokuyorsun. Aziz Yıldırım olsaydı sokarlar mıydı?
İsmail Kartal yapsa ne anası kalırdı ne bacısı.
Bütün Türkiye görüyor, Mourinho göremiyor. Ne haliniz varsa görün.
Bu abim geri gelmiş.
Ya ne hale sokmuş kendini kanka. Her şey başka bir sticker yapıştırıyor amına koyayım.
Mourinho göremiyor. Ne haliniz varsa görün. Ayıptır, günahtır. Hakem zaten bizi katletti. Mourinho da bizi katletti. Zaten Ali Koç 10 senedir bizi katlediyor. Gerçekten. Abi Ali Koç bizi artık bir salsın. Yeter abi ya. Yeter abi, sal bizi ya. Gerçekten sal ya. Abi Beşiktaş 4 tane 5 tane başkan değiştirdi. 10 tane hoca değiştirdi ya. 10 tane hoca değiştirdi. Biz bu Ali Koç'u değiştiremiyoruz ya. Yeter ya. Biz bu Ali Koç'u değiştiremiyoruz ya.
Yaptı.
Galatasaray'ın bütün futbolcuları mı karaktersiz olur ya? Torreira karaktersizi yarım saat sahadan çıkmıyor. Sedyeyle çıkartıyorlar. Koşa koşa geri giriyor ya.
O çok iyiydi ya.
Bak mesela gülüyor amını siktiğim bu duruma.
Abi Barış Alper aynı şekilde. Cihan Aydın, Cihan
Ben dedim herhalde hastaneye kaldıracaklar Torreira'yı amına koyayım.
Ben bayıldı sandım.
Aydın, Cihan Aydın. Biz 3 senedir söylüyoruz.
Abi yok orada iyi RP yap.
4 senedir
Hayatında atmadığı depara attı normal geri oyuna girerken.
söylüyoruz. Gerçekten Cihan Aydın'ın yerinde bütün takdir haklarını Galatasaray'dan yana kullandı ya. Galatasaraylılar da şimdi kalkıp sevinecekler, yüzsüzler.
Biz bile inandık harbi.
Torreira'yı destekleyenler yüzsüzdür.
Umut yüzsüzü.
Barış Alper'i destekleyenler 4 defa sahaya girdi.
Benim oyuncum değil mi? İstediğimi yaparım.
Yüzsüzdür. O kamburu bak zıplıyor.
Yüzsüz Umut.
Sikerim de
Yüzsüz.
Bak zıplıyor.
severim de.
<laughs> Bu Okan Buruk'muş, ben şimdi gördüm amına koyayım.
Aa!
<laughs> Ben de diyorum sol yanağına ne yapıştırmış amına koyayım.
Fenerbahçe şampiyon dahi olsa ben Mourinho'yu istemiyorum. Niye istemiyorum?
Aha.
Derbi kazanamayan hoca Fenerbahçe'nin hocası olamaz abi.
Abi bu Portekizlilerin ortak noktası mı bu amına koyayım derbi kazanamamak? Ya bu neymiş ya?
Gerçekten olamaz ya.
Abi sorun teknik direktörde değil.
Fenerbahçe tarihinde böyle bir şey yok.
Sorun teknik direktörde olsa Serdar Topraktepe yenilirdi.
Gerçekten böyle bir şey yok ya. Bütün Türkiye biliyor.
Sorun oyuncularda abi.
Bütün Türkiye biliyor Fenerbahçe üçlü defansla oynayamaz. Oğuz Aydın Türkiye'nin en iyi ofans futbolcusu. Sen adamı üçlü oynatıyorsun. Sağ bekte kitlemişsin abi, ileri çıkamıyor. 50 tane top kaybı yaptı ya. Adamın yeri orası mı? Fenerbahçe'nin en iyi adamı, en teknik adamı Maximin. Sen adamı futbola küstürmüştün. Adamı futbola küstürmüştün. Bu akşam da Fenerbahçe'nin tek iyi adamı yine Maximin'di. Girdi. 4-5 tane pozisyona girdik ya. Bütün Türkiye görüyor. Mourinho göremiyor.
Buradan o badem bıyıklı İbrahimoğlu'na da seslenmek istiyorum. Gerçekten istiyorsa beni mahkemeye versin.
<laughs> İbrahimoğlu.
Hatipoğlu değil miydi?
Hiçbiri adam değil. Adam değilsiniz.
Acun Ilıcalı'ya söyleyin.
Vallahi Hatipoğlu'nu ben de sevmiyorum Oğuz abi.
O işler öyle ahkam kesmekle olmuyor. Adamı böyle ezerler işte. Yani kalkıp orada sağda solda biz onu oyun olarak değil yani ne var biliyor musun? Bir boktan saha dışında bizden güçlüler adamlar.
Ya mesela ben şunu çok merak ediyorum ya kanka. Ulan bu yönetim falan hiç düşünmüyor mu bunları? Lan beyler acaba mesela normal bir standart bir taraftarın, böyle futbol izleyen bir taraftarın bunun böyle olacağını düşünmüyor mu? Mesela hani şunu kafada kurmuyorlar mı? Lan şu anda Galatasaray Beşiktaş'a yenildi. Hı hı. Beşiktaş'a yenildi ve bayağı da kötü durumdalar. Taraftarları falan fistan Okan Buruk'u eleştiriyor hayvan gibi. Yönetimi eleştiriyor. Lan biz buradan en kötü bir işte berabere kalıp vesaire maçı uzatmaya götürsek ya da efendime söyleyeyim oyuncuları ne yapıp edip bu oyuna motivasyonlu bir şekilde çıkarsak ve bu maçı kazansak bu Galatasaray yerle bir olur bu sezon. Ulan bunu hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Yani bunun hakkında ne yapıyorsunuz acaba ya? Yani bunları hazırlarken bu oyuncuları, bu teknik ekibi bu maça motive olarak çıkarmak için daha ne olması lazım ya? Yani mesela motive mi ettik diyorsunuz? Ulan ilk yarıdaki oyun ne lan öyle? Neyin motivesi o amına koyayım?
Abi vallahi şey düzgün pas yoktu.
İlk yarıdaki oynanılan oyun neyin motivesi?
İsabetli.
Yani neyi motive ettiniz amına koyayım yani? Ya neyi motive? Ya mesela şunu da mı hiç düşünmüyorlar? Lan bu adamlar böyle kötü durumda ama şimdi bu adamlar yine bu sene yaptıkları gibi, sene başında yaptıkları gibi bugün de bizi kendi evimizde yenerlerse hem bütün sıkıntıları çözülecek, taraftarlarıyla birleşecekler, Okan Buruk'a eleştiriler bitecek ve yine arkalarına güzel bir gaz alacaklar. Bunu yapmamamız lazım demiyorlar mı acaba ya gerçekten? Ya da biz gerçekten taraftarlar olarak çok mu düşünüyoruz ya? Bak ya bak gerçekten bunu da merak ediyorum. Ulan acaba bu adamların mı yaptığı doğru chat? Yani bunu gerçekten Fenerbahçeli dostlarıma soruyorum. Acaba bu yönetimin mi yaptığı doğru? Acaba biz mi kendimizi çok sıkıntıya sokuyoruz gereksiz yere ya? Ya hayatları böyle mi acaba? Hani bizim de mi böyle olmamız lazım? Bizim de mi siklemememiz lazım? Ha doğrusu bu mu acaba amına koyayım ya? Ben buna şaşırıyorum abi. Vallahi başka bir şey değil. Ben sadece buna şaşırıyorum ya. Abi yine can simidi oldular ya. Yine Galatasaray'a can simidi olduk ya. Durduk yere.
Yani kalkıp da para şu bu muhabbeti değil yani. Acun Bey'in çok parası varsa gelsin şurada bir tane maç aldırsın. Çocuklarımızın yüzüne bakamıyoruz ya.
Yönetim Galatasaraylı hakemleri bu stada sokmayacak. Bu adamlar daha nasıl belli etsin Galatasaraylı olduğunu? Bu yönetim bir işe yaramıyor.
Bence hiç alakası yok ya.
Nasıl yani ya?
Kardeş sen bu adamları sokmayacaksın bu stada. Adamlar Galatasaraylıyım diyor. Ondan sonra getiriyorsun bu stada bu adamları sokuyorsun.
Ha şey diyor.
Aziz Yıldırım olsaydı sokarlar mıydı? Utansınlar ya biraz ya.
Ben de deplasman tribününe dedi zannettim amına koyayım.
Kesinlikle yani.
Oha.
Görev adamı abi.
Morata falan da orada abi.
Ne oldu lan?
Jacobs falan.
Ne oldu? Ne?
Jakobs, Morata falan da var havalimanında.
Kaan abi suikast düzenleyecekmiş.
Ha.
Baya Okan Buruk da İtalya'ya gitmiş.
Oha amına koyayım.
Tavukçu Gardi ile.
O ekip full İzmir'e gidiyor o zaman.
Hesaplarını parlat bir şekilde kafası rahat bir şekilde oynayacak.
İzmir Çeşme şekli.
Fenerbahçe'nin bu saatten sonra ne yapması lazım?
Abi ya.
Bu saatten sonra istersen sabah kadar hakem konuşalım.
Lan Jakobs'a bir foto ya, bana bir selam yollasın dur.
Vallahi ben de çekilirdim ha.
Bir şey
Anı olsun diye.
Vallahi.
yok, Mourinho ile geçen sene
Mesela hop sen Rafa'sı bile çekinmez miydin kameraya göster?
Abi
Çekinirim oğlum, benim Serdar Dursun'la fotoğrafım var.
Hayır.
Canım abim.
Mourinho'yla önümüzdeki sene devam etmesi lazım.
15 milyona güzel abim. 15 milyon ya abi bırakın Allah aşkına.
Abi Fenerbahçe bu zamana kadar bunun için başarılı olamadı.
Ya abi. Ya gözü abi. 15 milyona giderdin.
Bu sene
Evet, Kavukçu ile Okan bir de Gardi.
Lan Rafa'yı sen alırdın. 6 milyon alıyor
Beyler kusura bakmayın geğirdim, sesi geldi mi?
yıllık.
Gelmedi
15
Gelmedi gelmedi.
abi.
milyon Mourinho alıyor.
Tüh be.
Szymański'yi sağ bek yaptı. Ulan kim yapar bunu? Burada bir taneniz, bir taneniz lan.
ya tamam. Okey.
Mourinho lan Szymański'yi sağ beke koyar mı lan?
Okey tamam.
Bir taneniz koyar mı ya?
Ben Mourinho'da değilim.
Sesi değil kokusu geldi mi?
Ben şundayım. X bir teknik direktörle başarısız olduğunuz zaman X diyorum. X bir teknik direktörle başarısız olduğunuz zaman önümüzdeki sene fırsat verilmesi lazım.
Senin
Mesela kimse kusura bakmasın. Belki bu yüzden de kızacaksınız bana. Szymański'nin 10 numarasına ben karşıydım bu maçta abi. Niye Amrabat'la çıkıyoruz ki? Fred Szymański yapsana. Zaten tutturmuşsun o ikiliyi. Ya niye 10 numara Szymański oluyor ki yine? Szymański Fred yap. 10 numaraya da İrfan'ı koy işte. Zaten muhtemel 11'de öyle değil miydi amına koyayım? Ya ne yarrağıma gittin yine Szymański'yi 10 numaraya koydun ya.
ilacın belliydi abi. İlacın Sergen'di. Sene başında da Sergen.
Abi çünkü belli ya, bu Amrabat denilen adam üçlü defans varken, üçlü oynuyorken biz, bu adam oynayamıyor kardeşim. Bu adam adam akıllı top taşıyamıyor. Bu adam Fred, hele ki Fred Amrabat orta saha ikilisinde çok fazla açık veriyorsun. Çok fazla boşluk veriyorsun. Ama ya babacım bunu da Jose Mourinho'ya anlatmayalım amına koyayım bir zahmet ya. Ya bunu da Mourinho'ya anlatmasın taraftar, hani anladın mı? Bunu da biz futbol yorumcusu, spor yorumcusu falan fistan, bunu da Mourinho'ya anlatmasın kanka ya.
Hala diyorum. Gelsin Sergen şu takımın başına, şu an bizi şampiyon yapar.
Şimdi Sergen Yalçın yangını başladı.
Hakemlerle nereye yapıyor?
Sergen Yalçın
Bu hakemlerle nereye yapıyor? Gözünü seveyim, verdiği kararları görmüyor musun?
Sergen hocamızı vermeyiz.
Katılıyorum. Hakem de var. Hocaya niye 3 tane Galatasaray maçını bir tanesini kazanamaz mı ya?
Tamam.
Şunu bak, şunu İsmail Kartal yapsa ne anası kalırdı ne bacısı. Aykut Kocaman yapsa ya kazandın ama abi derbi.
Tamam, geçen sene kazandın, yine şampiyon olamadı. Yine şampiyon olamadı.
Şu an bak, derbiyi kazansan öndesin. 3 derbi ya, Galatasaray maçları böyle mi oynanır ya?
Onu söyle, ondan hemfikirim. Abi burada ne yapıp edip senin maçı alman lazım.
Lan ben tribünde daha çok yoruldum lan. Şu Szymański'yi 120 dakika oyunda tuttu Szymański.
Abi evet, gereksiz.
Bu adam hoca mı?
Gereksiz, tamam.
Ulan o kadar da geldiğinde kenarda karizma dedik, duruyor dedik, güzel dedik. Aha, şimdi bir şey diyeceğim. Küfürlü konuşmamak için çok zor tutuyorum kendimi. Yemin ediyorum.
Evet, düşünceni alayım.
Go home Mourinho.
Yıl 2025 Mourinho'yu yiyoruz amına koyayım.
Yani başka bir şey yok. Burada aynı bir sezonda iki kere Galatasaray'a maç veren ben başka bir hoca hatırlamıyorum. Yani başkan da yönetim de aklını başına alsın.
Abi adam fena tazminat alır ama sizden, onu söyleyeyim yani.
Buraya bir amigo Mira Aydın gelmiş.
Adamın da işine gelir.
Buraya Cihan Aydın gelmemiş. Mira Aydın gelmiş. Yani şampiyon GS yazan bir neydi belirsiz bir herif geldi. Ne yaptığı belli olmayan kararlar verdi. Sağ olsun bizim de bir hocamız var. Ona eşlik etti. Ben hep söylüyorum, dizi karakteri olması gereken bir arkadaş var. Fenerbahçe'nin yani Kadıköy'ün kapısından geçmemesi gereken adamı 11 alan ve Tadic'le Dzeko'yla maç kurtarmaya çalışan, yürüyen, emekliye gelmiş 40 yaşında adamlarla maç kurtarmaya çalışan bir hocamız var. Hoca böyle oynatacaksan ya daha 3 gün önce Beşiktaş bu Galatasaray'a top göstermedi ya. Solskjaer adam yani o kadroyla top göstermedi. Sen Türkiye'nin en iyi kadrosuyla böyle 3 maçta bir beraberliğin var ya. Hoca böyle olmaz yani. Böyle hoca olmaz. Derbi kazanamayan hoca olmaz. Derbi kazanmadan şampiyonluk olmaz. Yazık şu taraftara, şuraya gelen şu taraftara yazık ya. Şu taraftarın yarısı kadar inanmıyorlar. Ayıptır, günahtır ya. Gerçekten go home. Böyle olursa seneye de Mourinho'dan hiçbir şey olmaz. Bir tane büyük maç kazanamamış Fenerbahçe teknik direktörü olmaz kardeşim, olmaz. Kadıköy'ü yol geçen hanı yaptı ya. Vallahi billahi Kadıköy cenneti diye bir şey yarattılar ya. Ali Başkan sayende Kadıköy cehennemi, Kadıköy cennet oldu. Allah razı olsun hepinizden. Ne haliniz varsa görün. Ayıptır, günahtır. İyi akşamlar.
Bugün tamam böyle biz Fenerbahçe olarak futbol oynamadık ama biz geçen yıl bizim bir Trabzon deplasmanımızda bu kadar bir emniyet gücü yoktu. Şu anda sanki propaganda dizisini seyreder gibi bir orta sahayı kapattılar. Bir tarafta emniyet müdürleri geçirmedi. Yani bizim futbolcuları çağırdılar, geçirmedi yani. Bu nedir ya? Yani bize alınan bu cepheler nedir? Ben bunları merak ediyorum ya. Ben bunları merak ediyorum yani.
Dayı bunu Rams Park'ta da yaptılar ya.
Ne alaka?
Ya ben bunu merak ediyorum ya. Tamam emniyet müdürü, emniyet bizim her şeyimiz, canımız, bizim güvenliğimiz ama keşke bütün maçlarda emniyet teşkilatımız bu şekilde olsa yani. Biz Trabzon'da yani biz giremedik yani. Biz giremedik. Bizim aracımız kurşunlandı. Halen daha bulunamadı. Ben rica ediyorum devlet yetkililerinden lütfen diğer maçlarımızda da deplasman maçlarımızda emniyetin bu şekilde güvenlik almasını istiyorum.
Bir haftadan beri, bir hafta önce hakem açıklandığında maçın sonucu belliydi. Şimdi Mourinho doğruydu yanlış şunu bunu hiç topu oynatmamak için Lemina ilk yarı 3 tane sarı kart görmesi lazım. Yani hakem formayı, Galatasaray formasını giymiş, onunla sahaya çıkmış. Bu saatten sonra yapabilecek bir şey yok yani.
Tek bir şey söyleyeceğim, kusura bakma.
Abi Çağlar da yemeliydi ama ya.
Hiç önemli değil.
Bugün bu mağlubiyet Ali Koç'a yazar. Bizim bu stadımız yol geçer anına döndü.
Aynen.
Ali Koç, seni biz yollayacağız oğlum. Seni biz yollayacağız lan.
Yani yine Fenerbahçe
Dün gece ne yapıyordur acaba Ali Koç ya?
Ali Koç var ya şu an doğum gününü kutluyordur.
her zamanki gibi yaptığını yaptı.
Rahmi Koç babasıyla birlikte elini falan öpüyordur büyük ihtimalle. Hop şarabını içiyordur.
Bence bir şey soracağım sana.
Oradan manda yoğurdu.
Rami
Abdü yazdı hikayeyi.
Koç'la bence takılmıyordur Abdü.
Ha babası Beşiktaş ya. Red mi etti diyorsun evlatlıktan.
Evlatlıktan nasıl reddetsin geri zekalı.
Bu Aziz Yıldırım'dan sonra yüzümüz gülmedi. Ali Koç'un bir an önce gitmesi lazım. Bilmiyorum, Ali Koç
Eray maça gitti, sessiz sessiz izledi o yavşak. Göt lalesi. Atmadı story mutori de bilerek.
Abi çekirdek çitliyordu o çünkü çekirdek.
Deplasman tribündeymiş ya.
Nazilli ne alaka? Ya bir tane beste var ya, hayatımı siktin Nazilli diye, oradan geliyor.
geldiğinden beri biz Fenerbahçe olarak artık Galatasaray'ı yenemeyeceğimizi artık kabullenmeye başladık.
Abi bu insan hiçbir şey bilmiyor ya.
Bu çok acayip garip bir durum. Yani tez zamanda inşallah bir an önce gider de bu taraftarın yüzü güler. Yazık günah bu kadar taraftara. Gerçekten bu taraftarın çok emeği var. Ama emek hiçe sayılıyor. Yani diyecek hiçbir sözüm yok.
Mourinho hocam hoca değil kardeşim. Bir tane derbi kazanamayan ilk 5 tane ilk 5'teki takımlardan
Bozkurt Sami.
Yine var ya 17 ağaç dalına döndü bizim Fenerbahçe işi bir maçta ya. Fark ettiniz değil mi onu? Bir tarafta yine İsmail Kartalcılar, bir tarafta Ali Koç istifacılar. Ali Koç istifacılar zaten baya büyük bir şey aynı şekilde. Hepimizin dahil olduğu. Bir tarafta Sergen Yalçıncılar, bir tarafta Mourinho istifa, bir tarafta işte Acun Ilıcalı ve yönetim böyle gitmez. Bir tarafta oyuncu grubu Tadic gitsin, Dzeko gitsin, işte Szymański 10 numara oynamaz, bu burada oynamaz, şu şurada oynamaz. Herkes aynı durumda şu anda. Yine 15 parçaya dönüştük amına koyayım.
galibiyet alamayan Mourinho hocam hoca değil.
Ben bu mağlubiyeti Mourinho'ya yazarım. Bu kadar.
Evet, geç.
Kıymetli Ali Koç Başkanım, burası ne senin şirketine benzer ne de başka bir yere. Eğer yapamıyorsan lütfen rica ediyorum, insanlık namına söylüyorum.
Mont.
İstifa et. Başka da bir şey demiyorum. Maçtan sonra disko, otelde kumar var. Şampiyonluk gitti, aferin çocuklar.
Evet.
Söyledik bunu dün. Söyledik bunu. Biz de maçtan sonra söyledik.
Sen bunu simülede mi söyledin abi?
2-1'lik bir mağlubiyet.
Evet, simülede söyledik.
Düşüncenizi alayım.
Yani Beşiktaş'ın yendiği, Beşiktaş gibi bir takımın yendiği takıma
Öyle duymuştum çünkü.
O ne demek ya?
şu an pozisyon bulamıyorsun. Pozisyon bulmayı geç.
Bizi de yenemediniz ki.
Yani bir tane pozisyonun var, o da gol oluyor. Yani hakem, evet hakem şey olabilir tabii ki, kötü olabilir, kötü yönetebilir.
Yok, boş ver.
Mourinho kötüsün. Mourinho kötü bir şekilde gelmişsin, kötü bir şekilde devam ediyorsun. Bundan sonra ya Beşiktaş maçını, Trabzon maçını kazanır ya da çekip gider arkadaş.
Tamam kardeşim sen sakin ol.
Abi ben Mourinho konusunda da şey yapamıyorum. Yani mantığım... Ulan bir maçta bir şey yapıyor. Mesela Göztepe maçı. Göztepe maçında bir şey yapıyor. Bir anda maçı çözüyor. Diyoruz ki aha Mourinho. Bir maçta bir şey yapıyor. Aha diyoruz işte bu yüzden bu adam var. Bir açıklama yapıyor, bir şey yapıyor, bir akıllıca bir hareket yapıyor. Daha önce hiçbir teknik direktörden görmediğimiz bizim teknik direktörlerimizden. Aha diyoruz bu yüzden Mourinho. Ama ya gel gör Beşiktaş maçları, Galatasaray maçları, puan kaybettiğimiz bazı saçma sapan maçlar. Yani abi oğlum gerçi insanları da delirttiler ya. Harbi diyorum insanları da delirttiler ya. İnsanlar da neyi düşüneceğini şaşırdı amına koyayım yani. İnsanlar da kafayı yedi kanka.